Merhaba arkadaşlar, ben ikinci sınıfından Mehmet Emin. Şimdi şimdi sizlerle birlikte müthiş bir kurabiye yapacağız. Kurabiyenin ilk önce kurabiye kurabiyede e, ilk önce yumurtamızı kırıyoruz. Kabuğu içine kabuğunun içine gelmemesine çok dikkat edelim. <laughs> Kırdım. Şimdi yumurtayı e, bir yere koyayım. Şuraya koyuyorum. Evet. Yumurtamızı kırdık. Ardından şeker şeker ilave ediyoruz. Sonra da elimizle karıştıracağız. Şeker sağlığa zararlı. Unutmayın. Onun için şekerimizi az kullanalım. Şekerimizi az kullanalım. Şimdi şimdi margarinimizi koyacağız. Şimdi şimdi margarini koyacağız. Sonra da sıvı yağ. Sen sıvı yağ. Sıvı yağımızı koyduk. Yoğuruyoruz. Çok eğlenceli. Evde kal Türkiye. Evde kal Türkiye. Evde kalın, böyle yiyecekler yapın. Evet. Heyecanlandım. Evet, şöyle. Şimdi içine biraz tarçın koyuyoruz. Elim çok kötü oldu. Tarçın. Ondan sonra kabartma tozu. Bir pak bir paket kabartma tozuyla vanilya koyduk. Şimdi de yoğuruyoruz. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave edeceğiz. Unumuzu ilave edeceğiz. Şöyle bardağımızla aldık. Yavaş yavaş unumuzu ilave ederek hamurumuzu yapıyoruz şimdi. Evet. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak gibi görünüyor.